Bugün siz veliler için çok önemli ama çoğu zaman gözden kaçan bir konuyu konuşacağız. Dijital dikkat dağınıklığı. Düşünün, çocuğunuz ders çalışmak için masaya oturuyor ama telefon masanın kenarında titriyor. Bir arkadaşından mesaj geliyor. Sosyal medyada yeni bir bildirim var ya da ya da herhangi bir oyundan gelen bildirim. Ve bir bakmışsınız on beş dakika önce açtığı matematik testine daha başlamamış bile. Bu sadece sizin çocuğunuza özgü değil. Günümüzde öğrencilerin ortalama dikkat süresi iki binli yıllara göre yüzde otuz azaldı. Peki bu durum çocuğunuzun başarısını nasıl etkiliyor ve biz veliler olarak ne yapabiliriz? İşte bu videonun asıl konusu bu. Bunu konuşacağız. İlk yapmamız gereken şey belirtileri tanımak. Çocuğunuzun odak sorunu var mı? Dijital dikkat dağınıklığını fark etmenin ilk adımı belirtileri doğru gözlemlemek. Eğer çocuğunuz ders sırasında sık sık telefonu kontrol ediyorsa, sınav öncesi tekrar yapmak yerine sosyal medyada vakit geçiriyorsa, bir ödevi tamamlamakta normalden çok daha uzun süreler harcıyorsa ya da ders çalışırken aniden başka şeylere yöneliyorsa, bu müzik açmak olabilir, video izlemek olabilir, herhangi bir başka bir şey. Büyük ihtimalle dikkat dağınıklığı yaşıyordur. Burada önemli olan bu davranışların arada sırada değil, sürekli hale gelmiş olması. Eğer bir süreklilik varsa müdahale zamanı gelmiştir. Durumun nedenlerini anlamalıyız. Baktığımızda teknolojim, teknolojinin beyne etkisine. Teknoloji doğru kullanıldığında büyük bir nimet ama kontrolsüz olduğunda beynin çalışma şeklini değiştiriyor. Her bildirim, her yeni video önerisi beynin dopamin salgılamasına neden oluyor. Bu da beynin ödül sistemini kısa vadeli tatminlere bağımlı hale getiriyor. Sonuç olarak öğrenciler uzun süreli odaklanmakta zorlanıyor. Yani bir matematik sorusunu çözmek yerine on saniyede bir farklı bir şeye yönelmek istiyor. Veliler olarak bu süreci anlamak, çocuğumuzun davranışlarını yargılamak yerine onları bilinçli şekilde yönlendirmemizi sağlar. Burada velinin rolü ne? Destek mi, denetim mi? En büyük hata dijital dikkat dağınıklığıyla sadece yasak koyarak mücadele etmeye çalışmaktır. Çünkü yasak genellikle merakı daha da arttırır. Bunun yerine çocuğunuzla ekran süresi üzerine açık bir konuşma yapın. Telefonunun tamamen kapalı olacağı belirli odak saatleri belirleyin. Çalışma alanlarındaki dikkat dağıtacak cihazları uzaklaştırın. Ve unutmayın, sizin rolünüz, velinin rolü, polisiye denetim değil, destekleyici rehberlik olmalı. Gelelim somut çözüm yöntemlerine, dijital dikkati azaltma planına. Şimdi işin en pratik kısmı.
bir. Ekran süresi planı. Günlük sosyal medya ve eğlence amaçlı ekran süresini sınırlayan uygulamalar kullanabilirsiniz. Pomodoro tekniğini deneyebilirsiniz. yirmi beş dakika çalışma, beş dakika mola şeklinde ilerlenebilir. Ya da dijital detoks günleri uygulayabilirsiniz. Haftanın bir günü sosyal medyayı tamamen kapatabiliriz. Bunun yerine masa oyunları, spor, kitap okuma gibi alternatifler ekleyin. Bildirimleri kapamak bir diğer seçenek. Sadece gerekli uygulamalara izin verilir. Gereksiz tüm bildirimler kapatılabilir. Ortak alan kullanımı yapılabilir. Telefon, tablet ya da bilgisayar mümkünse öğrencinin odasında değil, ortak alanlara çekilebilir. Şimdi şunu da kabul edelim. Hepimizin bu yıllarda sosyal medya ya da ekran bağımlılıkları var. Çocuklar da bizden gördükçe bunları daha çok yapıyorlar, yaptılar, yapacaklar. Bu süreçte ona destek olurken özellikle ortak alanlarda çocuğa telefonla bakma, e, kullanma derken biz işte sabah akşam sosyal medyayı kaydırırsak bu onun için hiçbir şey ifade etmeyecektir. Bunu da unutmamak lazım. Bir diğeri takip ve motivasyon. Sürdürülebilir odaklanmayı sağlamak. Bir plan yapmak güzel ama onu sürdürebilmek daha önemli. Bunun için çocuğunuzun ekran süresi ve odaklanma süresini haftalık olarak takip edin. Küçük ilerlemeleri fark edin ve mutlaka takdir edin. Ona alternatifler sunun. Ekranı elinden aldığınızda yerine koyabileceği şeyleri gösterin. Olumsuz davranışlara odaklanmak yerine olumlu değişimleri ön plana çıkarın. Motivasyonun en güçlü yakıtı başarının fark edilmesidir. Unutmayın, dijital dikkat dağınıklığıyla mücadele sadece bugünün sınav başarısını değil, yarının akademik ve mesleki başarısını da etkileyecektir. Çocuğunuza odaklanma becerisini kazandırmak ona verebileceğiniz en değerli hediyelerden biri. Çünkü odak başarının en önemli yakıtı ve bu yakıt ne kadar güçlü olursa çocuğunuzun hedeflerine ulaşma ihtimali de o kadar yüksek olur.